Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar, iyi bir hafta diliyorum. 24 Ağustos 2025 Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz. Haftaya çok iyi bir başlangıç yapmayı bekliyoruz. En müthiş hafta olabilir bu hafta. Momentum çok güçlü, beklentiler çok yüksek. Artık her yeni gün yeni zirve, yeni rekor demek. Ve bununla birlikte de endeksi taşıyacak olan hisseleri bu etapta iyi analiz etmek gerekiyor. Özellikle son 2 aya baktığımızda aralıksız bir şekilde yabancı alımlarını takip ediyoruz. Son 2 ayın analizlerine bizim kanalımızda bakmış olduğunuzda da özellikle 9750'lerden sonra, burada hep demiştim zaten, bu hattan sonra alıma geçilir diye, erken pozisyon avantajı artık buralarda sağlanmalı diye hep söylemiştik. Yine kaçan bir fırsat yok, yine bir dünya fırsat var ama değerlendirmesini bilenin, riski alabilenin. Hem içeride hem dışarıda özellikle FED destekli faiz indirimlerinin önü açıldı ve piyasalar burada rahatladı. Borsa İstanbul'da burada onayı aldı görmüş olduğunuz gibi ve o baskıyı da artık çok güçlü bir şekilde bitirdik. Haftalıkta, aylıkta, günlükte tüm zaman dilimlerinde teknik göstergeler pozitif. Çok sürpriz bir durum olmadıkça, yeni bir jeopolitik risk patlamadıkça, içeride yeni bir siyasi kriz oluşmadıkça endeks durmaz arkadaşlar. Net bir şekilde özellikle 2026'nın ikinci yarısına kadar çok iyi enflasyon üzeri bugünden itibaren müthiş derecede paralar kazandırır kanaatimi koruyorum ve dolar bazlı özellikle grafikleri takip etmenizde büyük fayda var. Şimdi burada tabii değerlendirmeleri yaparken seçimleri de iyi yapmanız gerekiyor. Bugün itibariyle yine 4 tane hisse senedini değerlendirdik. Bu 4 hisse senedinin farklı bir ayrıcalığı var. Endeksi soluksuz olarak yani yeni rekorlara götürecek olan 4 hisse bu hisse. Tabii elbette bunun yanına ekleyeceklerimiz illaki eklenecekler vardır ama bu 4'ü ana kalıpta müthiş bir fırsat sunuyor. İlk etapta %200 getiriyi biz baz aldık burada ve tarihlerini de belirledik tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Yine bugün kripto özel videomuzu da çektik katıl butonunda bu ikisi de. Kripto piyasasında da bildiğiniz gibi Powell'ın açıklamasından sonra, söylemlerinden sonra temkinli faiz indirimi dedi biliyorsunuz. Tetiklenme başladı. Yani artık resmi olarak altcoin rallisinde şartlar oluştu, olgunlaştı. Başlıyoruz. Bugüne kadar bir altcoin rallisi görmedik. Kasım ayında Trump'ın seçilmesiyle birlikte gelen hareket bir pump'tı. Sonrasında dumplar gördük. Yine bir pump gördük. Söylemiştik. 2 pump, 2 dump. Sonrasında rally demiştik. Bu da yılın son çeyreğini bizi iter demiştik. Ağustos'un sonuna geldik. Tetiklenme başladı. Detayları verdik. Bu tetiklenmeyle birlikte burada da piyasayı taşıyacak belli başlı altcoin'ler var. Bunların özelinde bugün itibariyle durduk. Bilginiz olsun.
Babası oğluna bu tarz paylaşımları, analizleri yapmaz. Bu tarz fırsatları sunmaz. Umarım kıymetini bilirsiniz. Tabii eğitim amaçlı, tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Ve kaldıraç kullanmayın. Benden size söylemesi, patlarsınız. Çünkü artık rally'de, özellikle altcoin rallisinde ve hisse rallisinde de aynı şekilde yukarı giderken her gün soluksuz bir yükseliş beklemeyeceğiz. Soluksuz yükselişlerde arada gelen teknik düzeltmelerde marjinler patlar. Bunu unutmayın. Bu marjinleriniz zaten sizin görünüyor. Almış olduğunuz pozisyonlar, kullanmış olduğunuz kaldıraçların hepsi robotlar tarafından zaten takip altında. Bunları patlatmak için size baskılı seviyelerde zaten marjin çağrıları da yapılır. O yüzden düşmeyin. Spot yatırımcı olmak her zaman bu gibi noktalarda en doğrusudur. Şimdi endeksin dolar bazlı baskı hattı da kırıldı ilk etapta. 265 dolardı burası. 272 dolara girdik. Çok iyi oldu. Bu baskı da bitti arkadaşlar. Şimdi sağ kulbun tavan seviyesine doğru gidiyoruz. Yani 330 dolara BIST 100 endeksinin dolar bazlı hedefine gidiyoruz. Ve buranın kırılmasıyla birlikte de ilk etapta bir şu kulbun fiyatlamasını göreceğiz. Buradan sonra. Burası da 450-500 dolar. Yani ana çanağın tamamlanmasına vesile olacak. Bununla birlikte de sonraki hedefte de biz 800 doları baz alacağız. Ve üçgenden çıkmamız da yine 320 doları, 330 dolar aralığını, aşağı yukarı 320 dolar burası TradingView'e göre baz alıyoruz ve buradan sonra da ana kırılımı zaten takip edeceğiz. Hedefte de görmüş olduğunuz gibi 800 dolar var. Ana resme, ana hikayeye odaklandığınızda bir problem yok. Sadece ihtiyacınız olmayan paralarla yatırım yaparsanız ya da beklentilerinizi bu şekilde korursanız çok daha iyi olur. Burada sadece dikkat etmeniz gereken 500 dolarda, burayı turkuaz işaretleyeyim belli olsun. Çok güçlü bir satıcı grubu sizi bekleyecek. Bunu TL bazlı grafiklerde zaten izah ediyorum ama babalar burada. Bu babalar buraya gelir. Bunlar buraya geldiklerinde bir fırtına oluşur. Teknik bir kar realizesi, parayı cebe yakıştırma ana kademede oluşur. Bunlara dikkat edin. O günün şartlarındaki jeopolitik gelişmeler, iç piyasa koşulları, zaten hepsini biz değerlendiririz ama sizler de yine bugünden ajandalarınızı ya da grafiklerinize yazılı notlarınızı alın. Bunlar önemli. Evet, arada direncimiz var bir 400 dolar gibi ama bunlar abartılacak ya da teknik olarak bizi sarsacak olarak değerlendirdiğimiz dirençler değil. Bunlar sadece matematiksel olarak değerlendirdiğimiz ve kaldıraç kullanan varsa işte onlar için önemli. Şimdi burada şöyle bir ortalama değerlere bir bakalım. Grafiği bir sıfırlayalım.
Görmüş olduğunuz gibi çoklu ortalama değerlerimiz 240 dolar seviyesinde tekrardan aylıkta dolar bazlı pozitife döndü. Haftalıkta zaten momentum burada kesişti ve düşeni de burada onayladı. Bakın teknik çok güzel bir şekilde işliyor. Dolar bazlı da zaten düşeni burada da kırıp onayımızı alıyoruz. Daha önceki kırılımlarda baktığınızda ana dirençlerin kırılımlarında benzer hareketleri de zaten görebilirsiniz. Şimdi bunun benzerini biz TL bazlı grafikte baktığımızda güçlü destekte zaten işaretlemişiz. Ters bayrak filama sahte bir formasyondu bu. Ve burada da bir onay alıyoruz. Çok güzel bir şekilde. Burada da bir onay alıyoruz. Bakın hem zirve kırılımı hem de düşen kırılımı 10.750'lerde, 10.700'lerde güzel zımba gibi ilerliyor. Aylıkta zaten genel yön yukarıydı. Burada zaten hep söyledik. Momentum çok iyiydi. Sadece enflasyona karşı paramızın değeri eridi. O ayrı mesele. Borsa İstanbul'un cilvesi bu da. Günlükte de momentum çok çok iyi. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar mevzumuz bu. Bundan sonra güzel günlere gebeyiz. Allah'ın izniyle. Teknik her şeyi onaylıyor. Yıl sonuna kadar çok iyi hareketler göreceğiz. Kar realizeleri elbette olacaktır ama sarsıcı boyutta kar realizeleri bu noktadan sonra beklemiyoruz. Artık dipten tobo, ikili dip, üçlü dip, dörtlü dip hisselerin grafiklerine göre bu değişiyor. Toparlanmaları göreceğiz ve bu toparlanmalarda genelde 13.200'lerden sonra bayrak filama şeklinde gidecek. Yani artık daha dikine, daha sert. Düzeltmeler daha kısa. Sonrasında gelen yükselişler filama şeklinde. En az iki filama birçok BIST 30 özelinde ekleyeceğiz zaten. Bunları da hisse özellerde de analiz ediyorum ve etmeye de devam edeceğim. Özel videolarımızdan faydalanmak istiyorsanız da kanalımızın katıl butonunda izleyebilirsiniz. Ve geçmiş videolarımızda tabii görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.